Merhaba sevgili dostlar, Şehirli Çoban YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün hayvancılıkta en çok sıkıntı yaşadığımız şeylerden biri olan kara sineklere karşı nasıl bir tuzak yapabiliriz? Bunlardan nasıl kurtulabiliriz? En verimli tuzağı nasıl yaparız? Bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Bunun için bir tane sineklik tülü ve bir tane pet şişeye ihtiyacımız var. Boş herhangi bir pet şişeden bunu yapabiliriz arkadaşlar. Pet şişemizin kapağını önce güzel bir şekilde kesiyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken maksimum en üst seviyeden kesiyoruz. Yani ortalardan değil, en üstten, nereden kesebiliyorsak en üstte bir bölümden kesiyoruz arkadaşlar. Şöyle kolay bir şekilde kesiliyor. En üstten bunu kestikten sonra genellikle yapan arkadaşlarda daha önce gördüm. Şöyle bir şey yapıyorlar arkadaşlar. Bunu ters çevirip bunun içine tekrar sokuyorlar ve sinekler buradan giriyor, tekrar çıkamıyor. Bu da mantıklı bir yöntem ama ancak burada kaçırdıkları bir şey var arkadaşlar. Bizim bunun içerisine koyduğumuz yemin kokusu. Bu yem kokusu buraları da kapattığımız için içeriden dışarı çıkmıyor ve sinekler bunu fark edemiyor. Yem çekiciliğini kaybediyor. O yüzden biz bu çekiciliği sağlayabilmek için sinek tülü kullanıyoruz. Bu şekilde rahatlıkla hava alabilecek, içerideki o kokan kokunun, havanın dışarı çıkmasını sağlayacak bir sineklik tülü kullanıyoruz. Bunu şu şekilde yuvarlayarak bir huni haline getiriyoruz. Bakın arkadaşlar, şöyle yaptığım anda bir huni haline geldi. Bunu da bir zımba yardımıyla, ben zımba kullanacağım. Şu şekilde zımbalayacağım arkadaşlar ben. Siz bunu yaparken şey kullanabilirsiniz. Yani dikebilirsiniz. İğne iplikle yapabilirsiniz. İlla şey yapmanız gerekmiyor. Ne derler? Zımba yardımıyla yapmanız gerekmiyor. Hemen şuradan bir iğne iplikle bunu dikerek birbirine birleşebilirsiniz. Burada önemli olan sineklerin buradan tekrar kaçamaması. Arkadaşlar benim daha önceden hazırladığım bir tane vardı. Böyle bir huni. Ağzı yaklaşık kapağa kadar büyüklükte. Bunun içerisine getiriyorum. Bir zımba yardımıyla bu şekilde tutturuyorum. Burada işin esprisi sinekler içeri tekrar içinden çıkamasınlar. Dediğim gibi ben zımba kullandım. Siz farklı bir malzeme kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, şu hale aldı. Ortada bizim perdemiz var. Yani sineklik tülümüz var. Sinekler buradan girecek ve kenarlardan çıkamayacaklar. Peki sinekleri içine nasıl toplayacağız dediğimizde de hemen şöyle yine kendi yaptığımız hunimizle Ben arkadaşlar yaş maya kullanıyorum. Yaş maya kullanacağım. Siz de yaş maya kullanabilirsiniz. Kuru maya kullanabilirsiniz. Yumurta kırabilirsiniz. İçerisine pekmez dökebilirsiniz. Bol şekerli şerbet yapabilirsiniz. O da ekşidiği zaman koku yapar. Bu tarz koku yapan, ekşidiğinde koku oluşturan sineklerin sevdiği şeyler koyuyoruz. Mutfak artıklarını bile koyabilirsiniz arkadaşlar. Örneğin salata artmıştır, yapmışsınızdır ya da bir yemek arttı. Onu bile koyduğunuzda sinekler buna gelecektir arkadaşlar. Önemli olan buradaki kokunun dağılması, bu kokuyu sineklerin alması. Bunu bu şekilde içerisine boşalttım. Bu yaklaşık bir gün sonra kokmaya başlayacak. Ekşiyecek. Ekşidikten sonra da sinekleri kendisine çekecek arkadaşlar. Sinekliğimiz bu kadar kolay.